Hayır, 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 hayır. Ananı satarım, bu ne lan? Merhaba arkadaşlar, ben Anka Oyun'dan Mehmet Ali. Bugün ilk videomuz olarak Happy Wheels videosu çekiyoruz. Şimdi siz bana diyeceksiniz, bu gerizekalı, aptal, manyak niye ilk olarak Happy Wheels videosu çekiyor diyeceksiniz. Arkadaşlar, oynayacak oyun yok. Birkaç tane araya sıkıştıracağım ama doğru söyleyeyim yok. Minecraft zaten kesin olacak. Multi-TFT Auto, internet oyunları, birkaç seri, bir de korku oyunları işte. Bundan ibaret. Yine oyun bitti mi yeni oyunlar gelecek. Rating mi, play count mu? Rating. Oy verme. Awesome run full. Hadi. Hadi başlayalım. Komik koşu. Evet. Ha Balfal'ın arasına geçmişler. Bu neydi? Bunları hiç sevmiyorum. Kafamıza düşüyor. Coins, coins, altın. Para. Run. He tamam. Bak. Al işte. Bak ben ne dedim? Orus. Tövbe. Ramazan. Ramazan. Freeze turf. Ne? Amaç. Danger. Bu ne? Böyle tutacağız. He, anladım, tamam. Bunu önümüze atacağız. Ama atamadık. Yine atamadım. Yine atamadım. Yine atamadım ama. Yine atamadım. Pardon. Bak şimdi. Belki oldu. Bilmiyorum. Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu? Oh yeah. Yeah. Come on bitch. Lanet olsun sürtük. JS Speakfall. Oha, saat 5 olmuş. Evet. Saat 5. Ben artık 3-4 gibi kalkarım yarın. Yarın neyim zaten. Olmuş. Olacağı kadar. Yarın demeye gerek yok. Help. İyi. Dertler gitti. Dert gitti. 2 bal. 2 bal da gitti. 2 bal zaten gitti. 4 bal ben ne yapayım? 2. Help'ın amını. Balıklama giriyor. Oh, 10. 4. Bir de 8'i vuralım, tamam. 4. 4. Oh be. Son bir top. Warning, don't move. Ben hareket etsem de geçerim. Geçer miyim? Geçemem. Bu ayı varken ben geçemem. Ama ne oldu? Bu hayvan gibi yiyor böyle. Happy Wheels'ın yapımcısını sömürüyor. Oh shit. Ne lan, yemeği mi kalmadı göt?
Stop. Öldürün lan şunu, boş ver. Bir de geri takla da atıyor. Şekil şukul yapıyor. 3, 2, 1. Aa, al sana, dur neydi? Dur. Bir yerden böyle uçacak gibi olalım. Al sana a. Bana ne lan, gebersin gitsin. Heh. Aman kodum. Siktir et. Pogo don't move. Pogo, Pogo benlik değil. Pogo benlik değil. Dominos. Aha Dominos. Pizza mı lan? Pizza testi falan olsun. Oynarım. Ha, sörf. Sörf. Ben buna sörf diyorum yani, zaten sörf acayip benziyor. Buna da bayağı uğraş gerektir ya. Oha. Oh yeah, şu an oyunu trolledik. Oyunu trolledik. Asıl amaç arkamdan geliyor. Aha. Şimdi oyun bizi trolledi. Nereye gidiyorsun yarram dedi, durdurdu. Evet. Yes. Thanks for playing. Oynamıyorum. Gidelim. Yola devam. Futuristic Blade Tour. Oha. Sadece ben mi duydum öyle? Oh yeah, adama vurduğumuzda demir sesi geliyor. Harikayım dostum, lanet olsun. Neyse devam. Battle Run Hard PT. PT ne lan? Silent Hill PT miydi? Evet öyleydi. Anda anda go go go. Battle Run. Hadi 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 hadi. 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 Has. Bir daha oynayacağım. Devam. Evet. Hadi. Hadi yapabilirsin. Güveniyorum sana, hadi. İşte bu. Gerçi ona niye güveniyoruz? Daha asıl önemli olan şey benim oynamam. Escape demo. Çıkış demo. Ananı satayım. Koş. Koş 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 koş. Dur. O ittirirse girerim. O ittirirse girerim. Ana. Girdim. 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 Götü sıkıştı. Oha. Oha. Yine mi? Dur. Belki girerim. Girdim. Evet, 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 evet. Ya lütfen, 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 lütfen. Neden? Neden, neden, neden? Neden? Hadi, hadi, hadi. Hayır. Oha. Girdim geri çıktım. Girdim geri çıktım. Hayır, kafam kopacak. Girdim, girdim.
Come on bitch, yeah. Hadi. Evet. Ya giriyorum geri çıkıyorum, görüyorsunuz ya. Sıçarım. Heh. Ya al işte. Yeah. Lanet olsun. Yas demo V V W W V V ne lan? Bu neymiş? He, adamı tutuyoruz yere vuruyor sanırım. Çoğu olan şey bana oldu vallahi, adamın sadece kafası koptu. All terms full. Bu neymiş lan? Ne oldu lan? He. Pardon, devam. Bu neymiş lan? Garaj. İyi. Ananız. <laughs> Aman okudum çocuğu. Hadi. Come on bitch, come on. Lanet olsun. Yeah yeah. Hadi come on. Oha ne oluyor lan? He tamam, sıkıntı yok. Evet. Ne çıkacak? O ne lan? Ha. Arkadaşlar genellikle bir şey çarptığınızda ve yol yoksa arkaya bir daha gidin. Yeni yol açılıyordur. Heh, tamam. Lan. Oh yeah. Ama anons. Anons snake olsun hemen. Rope swing 4. Rope swing neydi? He buydu. Oha bu ayı nasıl sallanacak lan? Yeah yeah. Evet. Oha. Yo şu pardon. Abi kolum yok, nasıl tutayım? Vallahi direkt hayvanca bir atlayış yaptım. Ondan dolayı kollar felç. Bak. Normalde düşmemiz gereken yer buydu. Beni gördünüz. Siktir git bok. Ben direkt aşağı atladım, gördünüz. Çünkü ben sınırları zorluyorum dostum. Lanet olsun. Heh. Şşt, bum.
Ne oluyor la? He, tamam. Yine kaldığımız yerde devam. Adam halleniyor da. Ne yapıyoruz? Grab grab. Dönecek mi? Dönerse süper. Onları bırakmamayı seviyorum. Evet. Ama bırakmazsak da ölüyoruz. Şşt, you bitch. Evet. Superman bitch. Haydi. Ya işte ben sınırları zorluyorum dostum. Lanet olsun. 3D level funny. Neymiş? Evet, tamam. Hayır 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 hayır. Hayır. Ananı satarım, bu ne lan? Tövbe. Neyse, devam edelim. Gideceğim. Geçtim mi? Oh yeah. İlk defa bitirdim sanırım. Ya zaten ilk defa oynadık. Jelly Impossible. He, şey, pardon, zorlayıcı. Ne oldu lan göt? Ne oldu ha? Ya. Yani bana derler, sınırları zorlayan adam derler. Space. He, tamam. Ben hacker değilim, ben canavarım. Yok, ben Justin Bieber olmam. Yok, devam. Devam. Amazing, yeter. Çık. Save Movie. Bakalım neymiş. 3. İzleyelim. Birkaç dakikamızı da onunla geçirelim. Evet, ben sustum. İzleyin. Save Happy Wheels. Yeah. Ah, where I'm? The fuck is this? Oh, why is my stomach cut? Ah! Yellow SG, SG siktir git ya. As you can see, there is a device around your head. Kafan kopacak mı bir şey diyor. Yani genellikle kafa kopuyor veya ağzı götüne dönüyor. Başka bir şey yok. Make your choice. Choice ne lan? Çavuş çavuş. Where tell are you hell bir şey. He. 60. Ha. Oh shit. 36. Oha.
Oh, sansür lazım lan. Üf, çok gerçekçi. Evet. Adamlar yapmış ya, Instagram'ı bile yapmış yani. Bizim gibi ezik değiller. Sword Cutter Cannons. Canon, Canon, Canon yazıcı değil miydi lan? Ha, anladım, tamam. Anladım, anladım. Ama burada bir sıkıntı var. Ya bize çarpar. Oo, al işte. Ha, benim de demek istediğimi anladınız bak. Tamam, neyse, bitti. Yeah. I'm the pro bitch. I'm the pro. Can you survive? Hayatta kalabilir misin diyor. Bak çok akıllıyım. Aha, aha Cafer, Cafer, Cafer. Lan, heh, ittim, ittim. Lan, aha öldük, aha öldük. Ana. Can you survive? Siktir git. Siktir git. Daha en son bir dayadım, gördünüz mü? GG bitch. Yeah. Mayını bile trollüyorum işte, ben böyle bir adam. Ah, şimdi o da beni trollüyor. Cafer, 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 Cafer. Cafer, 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 Cafer. Yeah. Ya işte bu. Ve lan bana viskimi. Siktir git. Hey adamım, rope swing blue, mavi. Bak çok akıllıyım. Hold sağ. Başla. I'm the pro. Yes bitch. Bu ne lan? Oha, yeri tuttum. Abo. Kol koptuysa biz öldük. Ölmedik. Geçtik. Evet. Bu kadar yeter. Evet arkadaşlar. İlk videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Kendinize iyi bakın.